Tamamdır oğlum bu iş. Dilek yaşıyoruz hafta sonu.
Helal be abicim helal.
Geçen de Tekin'le.
Evet ya, ben de çok beğendim.
Ben yemedim daha.
Ya bir kere de beraber deriz. Hem ben korkulacak yerleri biliyorum. Gözünü kapatırım senin. Abi bu ne güzelliktir ya.
Yavaş abicim, benim de bir adabı var değil mi?
Yanındaki arkadaşı da fena değilmiş ha. Tanıştırsana Metin.
Oğlum ben daha Pelin'le tanışabildim mi? Arkadaşını sana yapayım.
Oo, yavaşsın abi. Vallahi yavaşsın yani.
E git konuş abicim, neyi bekliyorsun ya?
Öyle yekten gidip bilir miyiz faslına giremem abicim. Başka bir şey lazım. Öyle bir numara çekmeliyim ki kızın aklı gitsin.
Yapalım mı çocuklara?
Derler.
Ha.
Aman.
Abi bugün benim doğum günüm. Bir güzellik yapsana.
Efendi gibi çıkacağız abicim be.
Söz mü?
Söz abi ya, söz vallahi.
ya, İyi girin bakalım.
Vallahi söz.